Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle bir yemek paylaşacağız.
Bir şey.
Ne yaparsan?
Makarna kafa makarnası.
Evet.
Tamam.
Yaklaştır bakalım.
Arkadaşlar,
Bakın.
sizce burada kim eksik?
Rafadan
Bakın şuradaki kapsülden anlarsınız. Yorumlara yazın.
Kim eksik? Evet arkadaşlar. Bugün ilk defa deneyeceğimiz sebzeli rafadan tayfa makarnası yapacağız çocuklarımla.
Arkadaşlar gerçekten bu bir kuştan alınıyor.
Sade havuçlu ıspanaklı.
Sokak dilerseniz alabilirsiniz.
Bakalım nasıl olacak.
Evet.
Evet arkadaşlar, öncelikle suyumuzu koyduk.
Ben de Jobi, Jobi, Jobi.
Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makarnamızı koymak için ilk önce tenceredeki suyun ısınmasını bekliyoruz.
Arkadaşlar makarnamızı suyun içine koyduk. Şimdi makarna koymaya için suyu koyduk. Şimdi bekliyoruz.
Neyi bekliyoruz?
Suyu. Nerede?
Ne yapacağız suya?
Makarna açacağız, yiyeceğiz.
Makarnayı pişirmek için suyun kaynamasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Seviyor musun arkadaşları?
Evet anne.
Evet arkadaşlar, şimdi suyumuz hazır ve makarnamızı koyacağız. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynamaya başladı ve makarnamızı birazdan dökeceğiz.
Şimdi tuzu döküyorum.
<laughs> Dikkat dök, alaya dökme. <laughs> Şimdi sıra makarnada.
Evet. Tuzumuzu koyduk. Şimdi makarnamızı döküyoruz. Hadi Muhammed, sıra sende.
Dök, dök.
Allah!
Dök, dök, dök.
Allah! Arkadaşlar yerde de makarna pişireceğiz anlaşılan. Dökülmüyor.
<laughs>
Çok var. Dökülüyor. Ay.
Ay.
Neyli makarna biliyor musun Alparslan bu? Sebzeli makarna değil mi?
Evet. Buramı fırlattım.
Pardon.
Suyu fırlattım.
Evet arkadaşlar, makarnamızı koyduk.
Evet artık ben kalıyorum.
Alparslan şu an makarnayı karıştırıyor.
Karıştır Allah, karıştır Allah.
Makarnamız ıspanaklı, havuçlu ve sade. 3 çeşit bir makarna. Yavaş oğlum. Bir dakika ben alayım. Bir dakika dur. Şöyle bakalım tadı nasıl olacak. Tadını çok merak ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar size en baştan söylemiştim. Ama yine de hatırlatalım dedim.
Ay.
Ay açık değil döküldü de.
Evet, azıcık yere döktük. Şöyle döktük.
Bir tane döküldü açıklar.
Ocağa döktük ama bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Pişince nasıl olacak?
Ay açıklar.
Renkleri.
Anne, anne döktü.
Şey var ama bak, yıldız var. Tamam Alparslan, bak burada ne var? Hangi şeyler var?
Uzay roketi.
Yıldız.
Satürn var.
Değil mi? Değişik değişik şekiller
Evet anne
Evet.
varmış.
havuç.
Bir de etekli biri var.
Bu.
Hayır bak, yıldız var. Ay var.
Bir de etekli bir tane insan vardı. Aa, bakın güneş de var anne.
Evet. Aa, o şey uçak rozeti varmış.
Baba şu kenarda güneş var. Rozet mi?
Şey roket bak.
Ha, anne bak burada da güneş var.
Evet, güneş de var. Çok değişik şekiller var.
Ay yedi şu yedi.
Pişince bakalım nasıl olacak bunlar.
Oo
Evet.
Ama yıldız çok güzel.
güneş.
Araba da mı var? Şu yeşil olan araba mı?
Arap.
Hangisi?
Şuradaki kaşığı.
Kuyruklu yurdu.
Alparslan elini sürme oğlum, sıcak.
Evet.
Bakalım pişince nasıl olacak? Bekliyoruz. Göreceğiz.
Merakla
Evet arkadaşlar. Makarnamızı süzdük. Çok sıcak olduğu için tencereye dökerken çekemezdik. Çekemedik daha doğrusu. Şimdi kavuracağız. Bakın şekillerine.
Mis gibi kokuyor.
Anne.
Koyuyoruz. Allah.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunları...
Çocuklarla video çekerken hep dökülüyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün düşme günü.
Ama şekillerini görüyorsunuz değil mi? Şişince daha güzel.
Bir tanesi kaldı.
Çocukların sevebileceği bir makarna gerçekten. Beğenirlerse.
Korkuyorum.
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar aranızda hiç makarna yemeği varsa bunları alsın diyorum. Yani tadını bilmiyorum ama gerçekten güzel bir şey gibi gözüküyor. Oo, hale var galiba arkadaşlar burada. Etekli bir tane var.
Arkadaşlar.
Hadi tabaklara koyup yiyelim.
Oo, yiyelim ama <laughs> yiyelim. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Yemeğe uzun uğraşlardan sonra hazırız.
Evet, yemek menümüzde ne var Alparslan?
Mercek çorbası, makarna.
Başka?
Bu turşu.
Ne?
Evet. Soframız da böyle. Şimdi tadına bakacağız.
Arkadaşlar
Tabaklara dolduralım, bir de tadına bakalım.
bakın sebzeli makarna ya. Bu da ay ya, ıspanaklı ay.
Evet, şu an dolduruyorum.
Yemek için çok heyecanlıyım.
Bakalım nasıl olacak.
Bu Alparslan'ın küçükler önden.
Hem doldurup hem çekemiyorum ama. Bu Muhammed'in olsun. Doya doya yesin. Bol bol.
Anne.
Bu kardeşim olsaydı.
Bu da Alparslan'ın olsun.
Arkadaşlar tadını pek bilmediğim için korkuyorum.
Anne sen.
Yeter mi oğlum?
Evet,
Alparslan biraz hasta olduğu için az yiyebilir. Birazcık da kendimi alayım bakalım. Tadına bakacağız.
yiyorum anne ben.
Şimdi kaşığını al bakayım. Hangisi gelecek Alparslan kaşığını önce?
Ana ilk önce sade geldi Alparslan'a. Hale gibi birisi var etekli. Nasıl Alparslan, sevdin mi?
Beğendin mi oğlum?
Ha?
Anne havuçlusunun bir tadına bakalım. Annem de ıspanaklı kaldı. Evet. Şuradaki güneşi aldım. Güneş.
Şekillerine bakalım mı?
Hepsini araştırdım. Benim dediğimi az çıkar. Anne çekil seni çek.
Alparslan sen hangisini yedin?
Sadeydi.
Hayır. Evet. Şekil olarak. Nasıl tadı?
Bir tane güzel. Arkadaşlar bende.
Beğendin mi? Beğendin mi? Evet. Şimdi Muhammed tadıyor.
Adamı sevdim, çok beğendim.
Havuç güneşi. Bismillah.
Arkadaşlar nasıl desem?
Makarnaya benziyor mu? Normal makarna gibi mi yoksa?
Normal makarna gibi aslında. Sadece gıda boyası.
Gıda boyası değil bunlar. Sebzeyle renk verilmiş.
İşte. Sebzeyle.
Havuçla turuncu yapılmış. Ispanakla yeşil yapılmış. Bu da normal sade makarna zaten.
Merak ettim.
Ama dur, o ne biliyor musun?
Bu hale arkadaşlar.
Hale değil, bu uzay robotu gibi bir şey.
Şeye benzettim ya.
Bakın şurada uzay mekiği.
Azobi'ye benzetiyorum.
Bu işte kuyruklu yıldız. Şu
Aa, o Satürn.
Satürn.
Halkaları var.
Bu ne yapmaz? Bu da kuyruklu yıldız.
Aa, bu şey gibi.
Çok farklı ama güzel olmuş yani.
Uzay
Hiç parçalamıyor. Bakın uçak, yıldız, ay.
Hmm.
Çok güzel.
Kek.
Bakayım. Roket mi bakayım?
Evet.
Evet, uzay roketi.
Evet, uzay roketi Alparslan'da var. Şimdi ne demek istiyorsunuz arkadaşlara?
Zobi geldi mahalle. Arkadaşlar bu makarna çok güzel.
Bence siz de çocuklarınıza yapın ya da çocuklarınız yapsın. Hep beraber yiyin siz de. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Aslında YouTube abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdiden bize afiyet olsun.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ay.